Ah canım sıkıldı ya. Canım video çekmek istiyor. Hemen Game Mode bire geçmeliyim. Ya Game Mode sıfırda çok can sıkıcı. Hemen Game Mode bire geçecek. Hemen Game Mode bire geçmeye çalışıyoruz ya. Ah dur, burası ne lan? Bu ağaçlar ne? Hindistan cevizi mi o gördüğümüz? Dur bakak. Aha, Hindistan cevizi. <coughs> Aa, McDonald's mı lan burası? Hamam sınıfı bildiğin. Ne varmış burada? Oo, bilmem ne çalışan. Oha, bunlar ne ya? Bu ne abi? Aha. Duş yerleri varmış lan, bildiğin bu sahil. Steven, Minecraft'ta Steven varmış. Hmm, kimler varmış? Bakıyoruz. Burada Coffee Kiss'te ne? Oo. Burası bildiğin meşhur ya. Rey Mysterio varmış lan. Evet arkadaşlar, e, girişi böyle yapayım dedim. Burada bir sahil yapmıştım önceden, çok eski bir haritam. Kız erkek burada her şey var, balıklar. Bundan, bu balıklar farklı bir moddan, Mo Creatures moddan. Onun tanıtımı çok uzun sürer, onu tanıtmayacağım o yüzden. Sonra bir program bulana kadar. Şimdi bu modu anlatacağım yani neler eklediğini. Adını da söylerim, yazarım. Oyuna bunları da ekliyor bak. Bu Hindistan cevizi ağaçlardan düşen. Bunu kırmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen geçelim. Menüye göstereceğim. Bunu direkt diyor. Bu ağaç bak. Bu ağacı bu Hindistan cevizi düşüyor. Ee, ve yeni bloklar ekliyor gördüğünüz gibi. Ve ayrıca bu mod şu küçük yere ekliyor. Burada cadılar oluyor, içinde bir sürü yemek oluyor. Yani siz bunu survival çekerseniz bu modda. Örneğin bu ağacı buldunuz ya, koyacaksınız. Kemik tozunu basacaksınız ve alın size ağaç. Sadece bunlar kumda büyüyor sanırım. Bu kum ağacı. İlginç. Tabi sahil için güzel bir mod. Bundan e, eklediğim menülerden başka bir şey daha var. Bir sürü menü ekliyor bu oyuna. Böyle yemekler ekliyor. E, hepsini satmayacağım, direkt göstereceğim. Artık coinlerde bunlar düşüyor arkadaşlar modu indirdiğinizde. Sanırım balıklardan böyle daha çeşitli şeyler çıkıyor. Golden balık mı? İşte Hindistan cevizi böyle yapıyorsunuz sanırım. Ben pek iyi bilmiyorum. Mısır varmış, ilginç. Ve bunları ekliyor yani oyuna. Donatından tut, yani donetinden tut, dondurmasından tut, hepsi var yani. Pastalar var yeni çeşit. Marshmallow falan var. Ve hepiniz bildiğiniz Rigby suyu aslında kaktüs suyumuş bizim <laughs> şeyde çekerken bulabildiğim tek şey buydu. Limonata var mı? Apple suyu. Banana mı? İlginç. Carrot havuç suyu falan varmış. Başka böyle bir menü var yani. Siz bu modu neden kullanırsınız bilmiyorum arkadaşlar. Bu mod tanıtımı bu kadardı. Ee, tam gösteremedim yemeklerimi. Bir sürü yemek var çünkü. Neyse. Görüşürüz ben.